Mehmetciğim, yarın işe giderken beni de bankaya bırakır mısın?
Tabii anne, hayırdır?
Kasaya bir şeyler koyacağım da.
Bırakırım.
Giderken sizin şu altınları da götüreyim diyorum. Ne dersin Aslı'cığım? Gördüğüm kadarıyla takmıyorsun da.
Gerek yok ki. Yani ev güvenli zaten. Öyle değil mi?
Öyle ama yani aile yadigarı özel parçalar var. Torunlarıma da kalsın diye düşündüğüm. Hem garanti olur. Sakıncası mı var?
Yo, yo ne olabilir?
Ne sakıncası olacak anneciğim? Benim de kaç zamandır aklımdaydı zaten. Ben yarın giderken bırakırım, sen yorulma boşuna. Hatta Selçuk halleder.
Hiç bana bakma abi. Benim yarın yoğun çok.
Ne işin var?
Yoğun.
Ben hallederim. Götürürüm.
Hiç kavga etmeyin. Ben giderim. Hem bankaya yakın bir arkadaşım da oturuyor. Onu da ziyaret edeceğim. İki işi bir arada götürürüm. Ama zaten kasayı bensiz açamazlar.
İyi misin?
Helal kızım, helal. Aslıcığım istersen benimle beraber gelebilirsin. Geçen o mukabeleye gelen arkadaşlarıma gideceğim ya. Nasıl istersen.
Torunlarımın altını düşünüyorum dedi. Duydun değil mi anne?
Ya kızım, duydum duydum da bana güvenin de dedi. Ya bir bildiği vardır diyeceğiz. Ne diyeceğiz ne bileyim.
Ya bırakın artık ya. Ortalık yıkıldı. Mehmet Aslı Hanım'ı dışarı çıkardı. Gece dönmediler bile. Aslı Hanım halama anne demiş. Bir de biz varken bunun şakasını yapıyorlar masada. Kadın gözümün içine baka baka torunların altını düşünüyor ya. Küfür gibi. Bayağı benimle oynadı kadın ya. Güvenmiş. Neyine güveneceğim? Böyle mi duruyor arkamda? Görürsün ama hala sen. Görürsün.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ah, çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz anneciğim.
Aslıcığım sen ne yapıyorsun? Geliyor musun benimle?
Ee, yok siz gidin.
Nasıl istersen. Altınları getirmeyi unutmuşsun.
Merhaba, buyurun.
Merhaba. Alanur Hanım'a bakmıştım.
Ee, siz isterseniz geçin biraz resimleri inceleyin. Kendisi gelir birazdan.
Bunu kargoladıktan sonra müşterinin mailini alalım mutlaka ama. Ne işin var senin burada? Sanata mı merak sardın? Ne oldu?
Merhaba.
Ne istiyorsun?
Size yardım etmek.
Çık git buradan, sana patlayacağım şimdi. Hadi.
Ben gerçekten size yardım edeceğim.
Bana bak küçük Truva atı. O sahibine söyle, yardımımı kabul etmiyor de. Hadi.
Burada olduğumdan kimsenin haberi yok. Mektupla ilgili gerçeği bildiğimden de. O mektupları halamın yazdığını ispat etmenize yardım edebilirim.